Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mezhep var mıydı?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mezhep yoktu. Çünkü mezhebe ihtiyaç yoktu. Sahabeler bilmedikleri meseleleri bizzat Peygamberimize danışır ve ondan öğrendiği gibi amel ederdi. Yani bir asır sonra dünyaya gelecek olan mezhep imamlarının vazifesini asrında bizzat Peygamber Efendimiz icra etmiştir. Mezhepler Peygamberimizin vefatından sonra ortaya çıkmıştır. Soru sormak için Peygamberimizi bulamayan Müslümanlar, Efendimizin sünnetini ve Kur'an'ı çok iyi bilen müçtehit alimlere sorularını sormuşlar. Bu alimler de Kur'an ve sünnetten çıkardıkları cevapları ümmete ders vermişlerdir. Bu alimlerin verdiği fetvalar da insanlar tarafından kabul görmüş ve neticede ümmet-i Muhammed Kur'an ve sünnetin fıkhi yönünü anlamada onları kendilerine rehber yapmıştır. Bir kısım nasipsizler müstesna. Demek Peygamberimiz zamanında mezhep yoktu. Çünkü ihtiyaç yoktu. Herkes bizzat Peygamberimizin uygulamasını görerek taklit ediyor ve bilmediğini bizzat Efendimiz'e sorarak öğreniyordu. Mezhepler Peygamberimizden sonra çıkmış ve Efendimizin uygulamalarını ümmete ders vermiştir.